Merhaba, İzmir Ekol Hastanesi'nden Profesör Doktor Orçun Çelik, Üroloji Kliniği'nden. Bugünkü hastamız Beyza kızımız 6 yaşında, Aydın'dan geldi bize ameliyat için. Kendisine kapalı yöntemle laparoskopik piyeloplasti operasyonunu gerçekleştirdik. Bu ameliyatın özelliği ne? Genelde kız çocuklarında doğuştan olan böbrek kanal darlığı operasyonu çoğunlukla açık operasyon şeklinde yapılıyor çocuklarda ama biz kliniğimizde bunu kapalı yöntemle 3 tane delikten, birer santimlik delikten girerek başarıyla gerçekleştirdik. Şu anda ikinci günümüz ameliyat sonrası. Her şey yolunda gidiyor. İnşallah daha da iyi olacak. Takiplerimize devam edeceğiz. Genelde bu binde bir gözüken bir durum, kalıtsal bir böbreğin bozukluğu kız çocuklarında daha çok görüyoruz. Dış merkezde yapılan tüm tahlillerde açık operasyon önerilmiş. Aile bize kapalı operasyon için başvurdu. Her şey çok güzel gitti şükür. Takiplerimize devam ediyoruz. Buyurun.
Bu kışın içinde başlamıştı. Ayaklarından gitmiştik. Orada böbrekten gelen bir rahatsızlık olabilir. Böbrek ona gidin dediler. Onun için gitmiştik. Bütün tetkikleri yapıldı.
Böbreğinde bir
Açık ameliyat dediler. Biz de açık ameliyat istemedik. Kapalı olsun istedik. Onun için buraya geldik. Burada kapalı ameliyat yaptırdık. Şu an memnunuz. İyiydi, iyiyiz de bugün çok şükür. İnşallah daha iyi oluruz.
İnşallah daha iyi olacak.
Doktorumuzdan da memnunuz. Ekol Hastanesi'ne herkese tavsiye ederiz.